Selamünaleyküm kıymetli Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah. Derviş Derneği olarak susuz köylere su olmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah Zül-Celal Vel İkram su kuyusunu açacağız. Ve buradaki kardeşlerimize temiz temiz sularını ulaşacağız inşallah. Ve Zül-Celal ve İkram su kuyusu istedarlarımızdan Rabbim teker teker razı olsun inşallah. Rabbim ne muradı varsa versin inşallah. Rabbim günahlarınızı affeylesin. Rabbim evinize şenlik, bereket, bol afiyet versin inşallah. Rabbim her birinize hayırlı evlatla nasip eylesin. Bekar olan kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eylesin inşallah. Sizler buradaki yetimlere, buradaki mazlumlara ve buradaki miskin, fakir ailelere temiz sularına kavuşturuyorsunuz. Ve sizler uzaktaki görmediğiniz Müslüman kardeşlerinize buradaki su kuyusunu bunlara size hediye ediyorsunuz. Ve buradaki siz temiz suları kullanmasına ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim de sizlerin her türlü ihtiyaçlarını gidersin inşallah. Ve şu an hava gerçekten çok, çok sıcak. Buradaki kardeşlerimiz bu su kuyusu açılmadan önce kilometrelerce ötelerden, kirli sulardan ihtiyaçlarını gidiyorlardı. Ve o kirli sulardan ihtiyaçlarını giderdikten sonra ve bazıları kolera ve bazıları tifo hastalıklarına kapılıyorlardı. Ve bundan sonra artık temiz temiz sularını içebilecekler. Temiz temiz abdestini alabilecekler inşallah. Ve bundan sonra artık sağlıklı yaşamlarını sürdürebilecekler. Ve bunlar kimlerin sayesinde? Zül-Celal Vel İkram su kuyusu istidarlarımızın sayesinde. Gelin hep birlikte bu güzel isimleri okuyalım ve ardından da bu sıcağın altında kardeşlerimizi daha fazla bekletmeyelim. Bunlara da temiz suyuna kavuşturalım inşallah. Birinci ismimiz İsmail Gül, Yusuf Mert Aslan, merhume Fatma Bozkan, Hacer Gül Kabu, Fatih Kabu, merhum Celal Bozkan, merhume Ümmü Samanlı, merhum Ahmet Samanlı, merhum Mükremin Tok, Günzile Tok, Vedat Öztürk, Fariha Öztürk, Elif Öztürk, Reşat Öztürk, Ayşe Öztürk, Safiye Gül, İpek Eneze, Tuğba Gül Özşeker, Lina Özşeker, Dede Gündüz, Barış Baydoğan, Gökhan Ç, Fatih Özmen, Hayriye Özmen, merhum İsmail Tekin, Yunus Emre Katı, merhum İbrahim Özsöylenen, merhum Hatice Özsöylenen, merhume Nurgül Özsöylenen, merhum Seyit Ali Özsöylenen, Ali Baykın, merhum Gökhan Kırbıyık, Furkan Siviş, Zeynep Yusra Sivis, Ercan Durmaz, Mehmetcan Akdemir, Abdullah Güngör, Aynur Güngör, Muhammed Güngör, Emine Polat, Osman Polat, Hüseyin Evcil ve ailesi, Zamin Yusuf 2 ise, Nimet Tuğba Özgür 2 ise, Mustafa Ercan, Nuray Ercan, Umut K, merhum Hacı Hasan Demirkıran, merhume Belgüzar Demirkıran, merhum Ömer Demirkıran, merhum Mustafa Korkmaz, merhum Ömer Gök, Harun Aygün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hisse, Mehmet Danabaş, Himmet Yaran, İbrahim Arslan, Ali Alada, Selver Danabaş, Ercan Ecemiş 2 hisse, merhum Abdullah Göncü, Hamza Baha Kama, Hüma Kama, Hayırsever Asya Bostancıoğlu 2 hisse, Seksavet Abiyev, Afsun Abiyev, Abdullah Akıllıoğlu, Zehra Aydın, Tolkan Volkan Timircioğlu, Halil Timircioğlu, Gülay Timircioğlu, Hatice Timircioğlu, Gülay Timircioğlu, Yusuf Timircioğlu, Elif Mina Timircioğlu, merhume Ayşegül Bedir, Cebrail Demir, merhum Veysel Tarık, Sevda Sarıhan, Furkan Seyfullah Sarıhan, Ramazan Sarıhan, Ayşe Sarıhan, Fırat İpek, merhum Ağa Mirze Eli Ağaoğlu, merhume İrade Nehmet kızı Menekşe Aptekin. Rabbim her bir ailenizden razı olsun inşallah. Rabbim merhumelere kabirlerini geniş eylesin, nur eylesin, rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Rabbim her bir ailenize teker teker razı olsun inşallah. Ve sizler buradaki kardeşlerimize bu güzel sadaka-i cariyeyi, siz bu güzel su kuyusunu bunlara hediye ettiniz. Rabbim de sizlere en güzel hediyeyi nasip eylesin inşallah. Gelin hep birlikte bu kardeşlerimize su kuyusunu ulaştıralım, açılışımızı yapalım ve ardından da evlerine ve temiz sularına ulaştırsın inşallah. Pompa inşallah kardeşim. Bakın kardeşlerim, tertemiz suyumuza ulaştık ya. Yavrularımıza bakın ya. Hepsi birer birer kendilerine yarışıyor ya. Sizler bu kardeşlerimizi temiz su kuyusuna içmesine vesile oldunuz. Rabbim de sizin her duanızı kabul eylesin inşallah. Rabbim günahlarınızı affeylesin. Sizler inşallah cennette Peygamber Efendimizin o mübarek ellerinden Kevser suyunu kana kana içmeyi nasip eylesin inşallah ya. Şu yavrularımızın sevincine bakın. Şu yavrularımızın mutluluğuna bakın ya. Mini minik ellerle su içmeye çalışıyorlar. Minik kalplerle büyük duyguları yaşıyorlar ya. Bunlar kimin sayesinde? Zül-Celal Vel İkram su kuyusu hissedarlarımızın sayesinde ya. Maşallah, maşallah. Şükran Türkiye. Şükran Derviş Derneği Sellim'i. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.